Niye bassana? Çık geri şimdi, çık geri bak kapı geliyor, çık geri kapı geliyor, çık geri.
Kapı.
Çık geri çık, çık geri tamam. Çık bak bas.
Geri aldım seni.
Kapıya bas kapıya. Lan kapıya bassana.
Kaldır.
Lan bak otuzda otuzda.
Hop, bende
Altına bas.
Açıktan kesik.
Bas kesik bak bas. Sağ altı kesik bak bas. Kesik bassana abicim bas.
Kesik.
Ölcan ha bas. Çık geri tamam çık geri aynı yerine çık. Aynı yerine çık bak çık aynı yerine. Aynı yerine çık T P oyna. Lan T P oyna hemen T P oyna. Çık aynı yerine T P oyna. Aynı yerine çık.
Oyna Varıyor'a vursana.
Altına Tamam aynı yerine çık T P oynasana.
Kapıya bas, bak bas kapıya bas kapıya bas. Kapıya bas. Kapıya bas, kapıya bas. Gözünü yediğim bas kapıya.
Kemikte açığı var.
V I P ne oldu?
Otuzda kapı.
Amcın sıçtı he?
Otuzda kapı. Önüne otuzda.
Kemikteki açığı kesemedi.
Onu kapıya otuzda bak, otuzda kapı, otuzda kapı, otuzda, otuzda kapı, kapı otuzda. Yok abi şu varıyor staff oynasana. Şu varıyor staff oynasana.
Ya bu varıyor bela mıdır nedir?
Bak kestim bak bas ellere bak bas. Kestim bak kulağı ikinci alan attım bak bas.
Kesik.
Bas otuz atıyorum bas bas abi bu be. Çok güzel çık geri aynı yerine çık geri aynı yerine çık. Çık geri aynı yerine çık. Kestim bak bas. Bas. Otuz diyorum bak bas. Bas. Çık şimdi küçük tepe çık. Gel.